SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Balıkesir İş Adamları Derneği üyeleri ve aileleri için Yücelet Lokantası'nda bir iftar yemeği tertiplendi. İlahiler eşliğinde yenen yemek Balıkesirli iş adamlarını bir araya getirdi. Yemekte bir konuşma yapan BİAD Başkanı Mümin Temel, sivil toplum kuruluşlarının önemine değindi.
Bilindiği üzere dernekler sivil toplum kuruluşları olup en önemli misyonu da alanlarına göre ekonomik, bilimsel, kültürel gelişim hızını arttırmak, eksik kalan noktaları tamamlamak, ulaşılamayana ulaşmaktır. Bilgi, beceri ve tecrübeleri paylaşmak, paylaştırmak, insanımızın içinde uyuyan cevherleri ortaya çıkartmaktır. Neticede bir gönül hizmetidir. Çok şükür ki toplumumuzda sayıları gün geçtikçe artmakta ve daha fazla insan daha faal hale gelmektedir. STK'lar devlet muhazeresinde de gelişmişlik kriterlerindendir. Bu ve bunun gibi amaçlar doğrultusunda milletimizin ve insanlığın yararını amaçlayan tüm dernekleri kutluyor, tüm üyelerine katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.